Birinci Bölüm: Gönülden Vermek. Şiddetsiz İletişimin Kalbi. Yaşamımda istediğim şey şefkat. Kendimle ve başkaları arasında karşılıklı olarak gönülden vermeye dayalı bir akış. Marshall Rosenberg. Giriş. Şefkatli bir alışveriş içinde olmaktan keyif almanın doğamızda var olduğuna inandığımdan şu iki soru hayatımda büyük bölümünde kafamı hep meşgul etmiştir. Bizi doğamızda şefkatten koparan, şiddet ve sömürü odaklı davranışlara yönelten nedir? Ve tam tersine bazı insanların en zor koşullar altında bile doğalarındaki şefkate bağlı kalmalarını sağlayan şey nedir? Bu iki soru üzerinde düşünmeye henüz çocukken ailece Michigan'ın Detroit şehrine taşındığımız bin dokuz yüz kırk üç yazında başladım. Detroit'e vardığımızda ikinci haftasında parkta yaşanan bir olay ırkçı bir çatışmayı ateşlemiş, sonrasındaki birkaç gün içinde kırktan fazla kişi hayatını kaybetmişti. Mahallemiz söz konusu şiddet olaylarının tam ortasında olduğu için üç gün boyunca evden dışarı çıkamamıştık. Olaylar sona erip okul tekrar açıldığında bir insan için isminin de derisinin rengi kadar tehlikeli olabileceğini gördüm. Daha ilk gün öğretmenimiz yoklama yaparken adımı söylediğinde iki çocuk bana dik dik bakarak tıslar gibi konuştular. Sen çıfıt mısın? Bu sözcüğü daha önce hiç duymamıştım ve bazılarının bunu Yahudileri aşağılamak için kullandığını bilmiyordum. Daha sonra okul çıkışında o iki çocuk beni bekleyerek yere itip tekmelemiş ve dövmüşlerdi. İşte o bin dokuz yüz kırk üç yazından beri daha önce sözünü ettiğim iki soru üzerine kafa yoruyorum. En zor şartlar altındayken bile doğamızda şefkate bağlı kalabilmemizi sağlayan nedir? Bunu başarmış kişileri İkinci Dünya Savaşı'nda Alman toplama kamplarının birinde olağanüstü zor şartlara maruz kalmasına rağmen şefkatini kaybetmemiş Etty Hillesum gibi insanları düşünüyorum. Hillesum o zamanlarda günlüğünü şöyle yazmış. Ben kolay kolay korkmam, cesur olduğumdan değil. Karşımdakinin de insan olduğunu ve bir insanın yaptıklarını anlayabilmen için elimden geldiğince gayret, gayret etmem gerektiğini bildiğimden. Benim için bu sabahın gerçek anlamı şuydu. Aksi bir genç Gestapo subayının bana bağırması içimde öfke yerine gerçek bir şefkat duygusu oluşturdu. Ona şunu sormayı istedim. Acaba çok mutsuz bir çocukluk mu geçirdin? Kız arkadaşın seni hayal kırıklığına mı uğrattı? Evet, yorgun, baskı altında, asık suratlı ve güçsüz görünüyordu. Onu hemen oracıkta iyileştirmeyi isterdim. Çünkü biliyorum ki onun gibi acınacak halde olan genç adamlara yetki verildiğinde insanlara ciddi anlamda zarar verebilirler. Şefkatli kalabilmeyi yeteneğimizi etkileyen sebepler üzerine çalışırken birdenbire dilin ve kelimeleri kullanış şeklimizin ne kadar önemli olduğunu fark ettim. Ve sonrasında iletişime hem konuşmaya hem dinlemeye yönelik özel bir yaklaşım geliştirdim. Bu yaklaşım doğamızda var olan şefkatin gelişmesini sağlayacak şekilde bizi kendimize ve diğer insanlarla birleştiren, böylece birbirimize gönülden bir alışverişe, paylaşıma yönelten bir yaklaşımdır. Ben bu yaklaşımı şiddetsiz iletişim olarak tanımladım. Burada şiddetsizlik sözcüğünü Gandhi'nin kullandığı anlamda Yani şiddetten arındığında yüreğimizde doğal olarak var olan şefkat hali anlamında kullanıyorum. Konuşma tarzımızın şiddetli olduğunu düşünmesek de sözcüklerimiz sık sık hem kendimiz hem de başkaları için incitici ve acı verici olur. Nitekim tamamladığım süreç bazı topluluklarda şefkatli iletişim olarak da bilinmektedir. Dikkati odaklamanın yolu. Şiddetsiz iletişim, zorlayıcı şartlar altında bile insanca davranma yeteneğimizi güçlendirecek dil ve iletişim becerileri üzerine kuruludur. Bu yeni bir olgu değildir. Şiddetsiz iletişim yaklaşımı içinde yer alan her şey asırlardır bilinmektedir. Bu yaklaşımdaki amaç, insana olarak birbirimize nasıl iletişim kurduğumuzla ilgili doğal bilgi birikimimizi yoklamak ve bu bilginin somut olarak kullanıldığı bir hayat sürmemize yardımcı olmaktır. Şiddetsiz iletişim, kendimizi ifade etme ve başkalarını dinleme biçimimizi yeni bir çevreye oturtmamız ve bize rehberlik etmemiz için yazıldı. Bu yöntemle sözlerimizi alışkanlık haline gelmiş ve otomatikleşmiş tepkiler olmaktan çıkarıp ne algıladığımızın, ne hissettiğimizi ve ne istediğimizin farkında olma temeline dayalı bilinçli cevaplara dönüşürler. Kendimizi dürüstçe ve açıkça ifade etmemizin yolunu açılırken aynı zamanda başkalarına da saygı ve empatiyle yaklaşırız. Herhangi bir paylaşım ortamında hem kendimizin hem de etrafımızdakilerin derinlerindeki ihtiyaçlarını duymaya başlarız. Şiddetsiz iletişim bizi dikkatle gözlem yapma ve bizi etkileyen ortam şartlarını ve davranışlarını fark etme konusunda eğitir. Herhangi bir durumda tam olarak ne istediğimizi belirtmeyi ve açıkça ifade edebilmeyi öğreniriz. Bu basit bir modeldir ama dönüştürücü gücü yüksektir. Şiddetsiz iletişim, yargılanma ve eleştirilme karşısında ortaya koyduğumuz savunma, geri çekilme ya da saldırma alışkanlıklarımızın yerini alır. Hem kendimizi ve başkalarını hem de niyet ve ilişkilerimizi yeni bir açıdan algılamamızı sağlar. Direnç gösterme, savunmaya geçme ve şiddet içeren tepkiler en aza iner. Teşhis etmeye çalışmak ve yargılamak yerine gözlemleri, hissedilenleri ve ihtiyaçları açıklığa kavuşturmaya odaklanırsak şefkatimizin derinliğini de keşfederiz. Şiddetsiz iletişim, kendimizi ve karşımızdakinin tüm varlığımızla ve içtenlikle dinlemenin önemini vurgulayarak saygıyı, nezaketi ve empatiyi teşvik eder. Karşılıklı olarak gönülden verme isteğinin oluşmasını sağlar. Her ne kadar ben bu yöntemden bir iletişim süreci veya şefkat dili olarak söz etsem de şiddetsiz iletişim bir süreç veya dilden daha fazlasıdır. Daha derin bir seviyede işler ve sürekli olarak dikkatimizi aradığımız şeyleri bulabileceğimiz yerlere odaklamamızı hatırlatır. Bir sokak lambasının altında elleri ve dizleri üzerine çökmüş şekilde yerde bir şeyler arayan adamla ilgili bir hikaye vardır. Oradan geçen bir polis adama ne yaptığını sorar. Hafif sarhoş görünen adam, arabamın anahtarlarını arıyorum der. Polis de onu burada mı düşürdün diye sorar. Adam hayır der. Ara sokakta düşürdüm. Adam polisin şaşkın ifadeleriyle ona baktığını fark edince hemen ekler. Ama burası daha aydınlık.
Kültürel şartlanmanın beni istediğim şeyleri bulamayacağım yerlere yönelttiğini anladım. Şiddetsiz iletişimi, katılaşmış algıları eğitmek ve bilincin ışığında aradığım şeyleri bana verebilecek yerlerin üzerine tutmayı sağlamak amacıyla geliştirdim. Şu anda hayatta her şeyden çok arzu ettiğim şey, insanlarla karşılıklı olarak paylaştığımız, aramızda içtenlikle oluşan şefkat akışını hissetmek ve hissettirmek. Gönülden vermek olarak ifade ettiğim bu şefkat hali, arkadaşım Ruth Bebermeyer'ın şarkısında aşağıdaki dizelerde şöyle ifadede bulunmuştur. Benden bir şey aldığında, sana bir şey verdikçe yaşadığım coşkuyu anladığında asıl o zaman hissediyorum bana neler verdiğini. Ve sen de biliyorsun tüm verdiklerim bana borçlu kalman için değil, yaşamak istediğim için. Sana duyduğum sevgiyi, verileni incelikle kabul etmek, belki de vermenin en güzeli, asla ayıramam. Ne onu ne berikini. Bana bir şey verdiğinde sana kabulümü sunuyorum. Benden bir şey aldığında çok şey verdiğini hissediyorum. Gönülden verdiğimizde bunu isteyerek bir başka kişinin hayatını zenginleştirmenin bize verdiği keyifle yaparız. Bu şekilde vermek hem veren hem de alan için yararlıdır. Alan taraf, korku, suçluluk duygusu, utanç ve kazanç beklentisiyle verilen armağanların beraberinde getireceği sonuçlar hakkında endişelenmeden bu armağanın tadını çıkarır. Veren kişi, kişi ise çabaların birinin esenliğine katkıda bulunduğunu görür ve böylece özgüveni artar. Şiddetsiz iletişimi uygularken etkileşim içinde olduğumuz kişilerin şiddetsiz iletişim konusunda eğitimli olmaları, hatta bizimle ilişki kurarken şefkatli davranma niyetinde olmaları bile gerekmez. Sadece biz şefkatle alıp verme niyetiyle yola çıkıp şiddetsiz iletişimin temel ilkelerine bağlı kaldığımızda ve elimizden geldiğince karşımızdakine bunu tek niyetimiz olduğunu anlattığımızda bu süreçte o da bize katılabilir ve sonunda birbirimize şefkatle karşılık vermeye başlayabiliriz. Bu değişimin her zaman çabucak olduğunu söylemiyorum. Ama şiddetsiz iletişimin süreç ve temel ilkelerine sadık kaldığımızda şefkatin kaçınılmaz olarak ortaya çıktığını savunuyorum. Şiddetsiz iletişim süreci. Şiddetsiz iletişimin dört ögesi. Birinci, gözlem. İkinci, duygu. Üçüncü, ihtiyaç. Dördüncü, istek, rica. Gönülden verme konusunda karşılıklı istek duyma noktasına gelebilmek için bilincin ışığını şiddetsiz iletişimin temel ögeleri olarak bilinen dört alanın üzerine odaklarız. İlk olarak herhangi bir duruma gerçekten ne olup bittiğini gözlemleriz. Bir başkasının söylediği veya yaptığı ve hayatımıza olumlu katkısı olan ya da olmayan neyi gözlemliyoruz? Bu sürecin püf noktası gözlemi işin içine yargılama ve değerlendirme karıştırmadan dile getirebilmek. Yani yalın bir biçimde o kişinin hoşumuza giden ya da gitmeyen eylemlerini söyleyebilmek. Sonraki adım bu eylemi gözlemlediğimiz ve ne hissettiğimizi ifade etmektir. İncindik mi, korktuk mu, neşelendik mi, memnun mu olduk, rahatsız mı olduk? Üçüncü olarak ise tanımladığımız bu duygulara bağlantılı ihtiyaçlarımızı dile getiririz. Şiddetsiz iletişimi nasıl olduğumuzu netlik ve dürüstlükle ifade etmek için kullandığımızda bu üç ögenin de farkındayız demektir.
Örneğin bir anne oğluna bu üç ögeyi şu şekilde ifade edebilir. Felix, sehpanın altında iki, televizyon yanında da üç çift kirli çorap gördüğüm zaman rahatsız oluyorum. Çünkü ortak kullanılan alanlarda daha çok düzene ihtiyacım var. Anne hemen arkasından dördüncü ögeyle devam edecektir. Yani açık ve net bir ricayla. Çoraplarını kendi odana ya da çamaşır makinesine koysan olur mu? Bu dördüncü öge hayatımıza olumlu katkıda bulunmak ya da hayatı bizim için daha güzel kılmak için ne istediğimizi ortaya koyar. Şiddetsiz iletişimin bir kısmı bu dört ögeyi sözlü olarak başka yollarla açıkça ifade etmektedir. Diğer kısmı ise karşımızdaki kişiden aynı dört ögenin bilgisini almayı içerir. Önce onun gözlemlediklerini, hissettiklerini ve ihtiyaçlarını tahmin ederek onunla bağlantı kurarız. Sonra da dördüncü bilgiyi, yani onun isteğini duyarak yaşamının neyin olumlu katkıda bulunacağını keşfederiz. Dikkatimizi bu bahsi geçen alanlar üzerine odakladığımızda ve başkalarının da aynı şeyi yapmalarını desteklediğimizde, şefkat doğal şekilde ortaya çıkana kadar karşılıklı bir iletişim akımı sağlarız. Ne gözlemliyorum, ne hissediyorum, neye ihtiyacım var, yaşamımı zenginleştirmek için ne istiyorum? Sen ne gözlemliyorsun, ne hissediyorsun, neye ihtiyacın var, yaşamını zenginleştirmek için ne istiyorsun? Şiddetsiz iletişim süreci. Bizi etkileyen gözlemlediğimiz somut davranışlar, bu gözlemimize bağlı olarak kendimizi nasıl hissettiğimiz, duygularımızı oluşturan ihtiyaçlarımız, değerlerimiz, arzularımız ve benzeri, yaşamımızı zenginleştirmek için rica ettiğimiz somut davranışlar. Şiddetsiz iletişimin iki yönü vardır. Birinci, kendimizi bu dört ögeyi içerecek şekilde ifade etmek. İkinci, dört öge aracılığıyla karşımızdakinin empati yoluyla dinlemek. Şiddetsiz iletişim sürecine kendimizi bu dört ögeyi içerecek şekilde ifade ederek başlayabileceğimiz gibi, bu dört ögeyi duyabilecek şekilde karşımızdakini empatiyle dinleyerek de başlayabiliriz. Üçüncü ve altıncı bölümlerde bu ögeleri dinleyip anlamayı ve sözle ifade etmeyi öğreneceğiz. Bununla birlikte şiddetsiz iletişimin bir dizi formülden oluşmadığını, değişik durumlara, farklı bireysel ve kültürel tarzlara da uyum sağladığını da aklımızda tutmamız önemli. Her ne kadar şiddetsiz iletişimden bir süreç veya dil olarak bahsetsem de bu sürecin tüm adımlarını tek kelime dahi söylemeden deneyimlemek de mümkündür. Şiddetsiz iletişimin özü dillendirilen sözcüklerde değil, bu dört bileşenin bilincinde olmamızdadır. Şiddetsiz iletişimi hayatımıza ve dünyaya yansıtmak. Şiddetsiz iletişimi kendimizle, bir başkasıyla ya da bir toplulukla etkileşimlerimizde kullandığımızda doğal şefkatli halimize döneriz. Şiddetsiz iletişim her iletişim seviyesinde çok farklı durumlarda etkili şekilde uygulanabilir bir yaklaşımdır. Özel ilişkilerde, aile içinde, okul ortamında, örgüt ve kurumlarda, terapi ve danışmanlık işi ilişkilerinde, diplomatik görüşmelerde ve iş görüşmelerinde, her türlü anlaşmazlık ve çatışma durumlarında. Bazı kişiler şiddetsiz iletişimi özel ilişkilerine daha fazla derinlik ve özen kazandırmak için kullanıyorlar. Şiddetsiz iletişimle alabilmeyi, duymayı ve verebilmeyi, ifade etmeyi öğrendiğimde saldırıya uğramış ve ezilmiş hissetmemin çok ötesine geçip dile getirilen sözcükleri gerçekten dinlemeye ve bunların altında yatan duyguları ortaya çıkarmaya başladım.
yirmi sekiz yıldır evli olduğum adamın aslında çok acı çekmekte olan bir insan olduğunu keşfettim. Şiddetsiz iletişim seminerinden önceki hafta sonu bana boşanmak istediğini söylemişti. Uzun lafın kısası biz bugün buradayız ve hala beraberiz. Mutlu sona ulaşmamızda şiddetsiz iletişimin sağladığı katkının değerini biliyorum. Duyguları anlamak için dinlemeyi, ihtiyaçlarımı dile getirmeyi, zaman zaman duymayı istemediğim cevapları kabullenmeyi öğrendim. Eşimin varoluş nedeni beni mutlu etmek değil. Aynı şekilde benim varoluş nedenim de ona mutluluk vermek değil. Her ikimiz de büyümeyi, olanları kabul etmeyi, sevmeyi ve böylece tatmin olmayı öğrendik. Bazıları ise iş ortamında daha etkili ilişkiler kurabilmek için şiddetsiz iletişimden faydalanıyorlar. Bir öğretmen şöyle yazmış. Şiddetsiz iletişimi bir yıldır özel eğitim sınıfında kullanıyorum. Bu yöntem genç konuşan, öğrenme zorluğu çeken ve davranış bozuklukları gösteren çocuklarda bile etkili oldu. Sınıfımdaki bir öğrenci sırasına yaklaşan diğer öğrencilere tükürüyor, küfrediyor, bağırıyor ve kalem batırıyordu. Böyle durumlarda ona lütfen bunu başka bir şekilde söyle, zürafa dilini kullan diye hatırlatıyordum. Zürafa kuklaları bazı atölye çalışmalarında şiddetsiz iletişimi açıklamak için eğitim aracı olarak kullanılır. O da hemen ayağa kalkıyor ve kızdığı kişiye bakarak sakin bir sesle şöyle diyor. Lütfen sıramdan uzaklaşır mısın? Bana çok yaklaştığın zaman kızıyorum. Diğer öğrenciler ise şöyle bir cevap verebiliyorlar. Affedersin, bunun seni rahatsız ettiğini unutmuşum. Söz ettiğim bu öğrencinin durumunda canım çok sıkılıyordu ve bu konu üzerinde düşünmeye başladım. Ondan uyum ve düzen dışında ne beklediğimi keşfetmeye çalıştım. Ders planlamasına ne kadar çok zaman harcadığımı, yaratıcılık ve katkıda bulunma ihtiyacımın davranışları yönetmek adına nasıl da aralarında kaynayıp gittiğini fark ettim. Aynı zamanda diğer öğrencilerimin eğitim ihtiyaçlarını da tam olarak karşılayamadığımı hissettim. Sınıfta sözünü ettiğim davranışları sergilediğinde dikkatini bana vermene ihtiyacım var demeye başladım. Ona günde böylece yüzlerce hatırlatma yapmak durumunda kalabiliyordum. Ama sonunda mesaj alıyor ve genelde derslerle ilgilenmeye başlıyordu. Paris'ten bir doktor şöyle yazmış. Mesleğimde şiddetsiz iletişimi her geçen gün daha çok kullanıyorum. Bazı hastalarım bana psikolog olup olmadığımı soruyor. Doktorların genelde onların hayatlarını nasıl sürdürdükleriyle ya da hastalarıyla nasıl başa çıktıklarıyla ilgilenmediğini söylüyorlar. Şiddetsiz iletişim, hastaların ihtiyaçlarının ne olduğunu ve o anda ne duymak istediklerini anlamamda yardımcı oluyor. Özellikle hemofili ve AIDS hastaları ile ilgilenirken çok fayda sağlıyor. Çünkü bu durumlarda o kadar yoğun acı ve öfke yaşanır ki hasta doktor ilişkisi ciddi şekilde zarar görür. beş yıldır tedavi ettiğim AIDS'li bir kadın hastam var. Geçenlerde kendisine en çok yardım dokunan şeyin günlük hayatından keyif almasını sağlayacak yollar bulmasına yardım etmem olduğunu söyledi. Bu açıdan şiddetsiz iletişim bana çok yardımcı oldu. Eskiden hastanın ölümcül bir hastalığı olduğunu öğrendiğimde ben de kendimi hastalığın seyrine kaptırırdım. Bu yüzden de hastayı hayatını dolu dolu yaşamaya teşvik etmek zor gelirdi. Şiddetsiz iletişim sayesinde yeni bir bilinç ve yeni bir dil geliştirdim. Bunu mesleğimle bu kadar iyi uyuştuğunu görmek beni şaşırttı. Şiddetsiz iletişimin içine her geçen gün daha çok giriyorum ve böylece işimde kendimi daha enerjik ve neşeli hissediyorum.
Bazıları ise şiddetsiz iletişim sürecini siyasi arenada kullanıyor. Fransa'da kız kardeşini ziyarete giden bir bakan, kardeşiyle eşinin arasındaki iletişimin ve karşılıklı paylaşımların ne kadar farklı olduğunu görmüş. Kendisi bu ziyareti sırasında kardeşi ve eşinin şiddetsiz iletişimle ilgili anlattıklarından cesaret alarak bir hafta sonra bize ulaştı ve Fransa ile Cezayir arasında evlat edinme prosedürlerine ilişkin bazı hassas konularda görüşmelere katılacağından bahsetti. Zamanın kısıtlı olmasına rağmen bakanla çalışması için Fransızca bilen bir eğitmeni derhal Paris'e gönderdik. Bakan Cezayir'de gerçekleşen müzakerelerin başarısının büyük bir kısmını yeni edindiği iletişim tekniklerine bağladı. Kudüs'te farklı siyasi görüşlerden İsraillilerin katıldığı bir seminerde katılımcılar hayli tartışmalı bir konu olan Batı Şeria ile ilgili görüşlerini şiddetsiz iletişim yöntemini kullanarak ifade ediyorlardı. Batı Şeria'daki İsrailli yerleşimcilerin çoğu oraya yerleşerek dinlerine ait bir buyruğu yerine getirdiklerine inanırlar. Bu yerleşimciler sadece Filistinlilerle değil, Filistinlilerin bu bölgedeki ulusal egemenlik beklentisini tanıyan İsraillilerle de anlaşmazlık içindedirler. Bu oturumda eğitmenlerden biriyle şiddetsiz iletişim yoluyla empatik dinleme modelini canlandırdık. Sonra katılımcılardan sırayla birbirlerinin rollerine girerek o kişinin içinde bulunduğu durumu canlandırmalarını istedik. yirmi dakika sonunda yerleşimcilerden biri eğer karşısındaki siyasi görüşte olanlardan kendisindeki gibi dinlerlerse Batı Şeria'daki toprak talebinden vazgeçmeyi düşünebileceğini ve bu bölgeden çıkıp uluslararası tanınırlığı olan İsrail bölgesine taşınabileceğini ifade etti. Şiddetsiz iletişim tüm dünyada şiddetli çatışmalar, ciddi etnik, dini ve siyasi gerginlikler içinde top- olan toplumlara yarar sağlayan değerli bir kaynaktır. Şiddetsiz iletişim eğitimlerinin yaygınlaşması ve İsrail, Filistin, Nijerya, Rudanya, Sierra Leone ve diğer benzer çatışma ortamlarında yaşayan insanların arabuluculuk süreçlerinde şiddetsiz iletişimi kullanmaları benim için büyük bir memnuniyet kaynağı olmuştur. Bir keresinde meslektaşlarımla Belgrad'a gitmiş ve barış içinde çabalayanlarla üç günlük zorlu bir eğitim çalışması yapmıştık. Oraya ilk vardığımızda eğitime katılacak olanların yüzlerinde gördüğümüz şey keder ve ümitsizlikti. Çünkü ülkeleri Bosna ve Hırvatistan'ın acımasız bir savaşın içindeydi. Eğitimi ilerledikçe aradıkları yaşam gücünü bulmuş olmanın memnuniyeti ve coşkusuyla neşeli kahkahalar atmaya başladılar. Ondan sonraki iki hafta boyunca Hırvatistan, İsrail ve Filistin'deki eğitimlerde yine savaşların harap ettiği ülkelerin çaresizlik içindeki vatandaşlarını gördük. Aldıkları şiddetsiz iletişim eğitimi sonunda yeniden canlılık ve özgüven kazanmalarına şahit olduk. Dünyanın dört bir yanına seyahat ederek insanlara güç ve neşe veren bir iletişim sürecini öğretebildiğimiz için kendimi çok şanslı hissediyorum. Şimdi ise bu kitap sayesinde sizinle şiddetsiz iletişimin zenginliklerini paylaşabildiğim için çok mutlu ve heyecanlıyım.
Özet. Şiddetsiz iletişim, içimizdeki doğal şefkatin ortaya çıkmasını sağlayacak şekilde kendimizle ve diğer insanlarla bağlantı kurmamıza yardımcı olur. Kendimizi ifade etme ve başkalarını dinleme biçimimizi yeniden şekillendirmemizde bize rehberlik ederek bilincimizi dört alana odaklamamızı sağlar. Ne gözlemliyoruz, ne hissediyoruz, neye ihtiyaç duyuyoruz ve hayatımızı zenginleştirmek için ne istiyoruz? Şiddetsiz iletişim tüm varlığımızla ve içtenlikle dinlemeyi, saygı ve empatiyi besler. Gönülden vermeyi karşılıklı bir istek haline getirir. Şiddetsiz iletişimi kimileri kendilerine karşı şefkatli olabilmek, kimileri yakın ilişkilerinde daha derin bağlar kurmak, kimileri ise iş ortamında veya siyasi arenada etkili iletişim kurmak amacıyla kullanırlar. Şiddetsiz iletişim tüm dünyada her türden anlaşmazlıklarda ve çatışmalarda arabuluculuk yaparken kullanılmaktadır. Uygulamada şiddetsiz iletişim. Cani, katil, çocuk kasabı. Beytüllahim'de Deyşe mülteci kampında bir camide yüz yetmiş Filistinli Müslüman erkeğe şiddetsiz iletişimi anlatıyordum. Konuşma yaptığım tarihlerde Amerikalılara karşı tutumları pek de olumlu değildi. Konuşurken birdenbire boğuk sesleri yükseldiğini ve bir kargaşa dalgasının dinleyiciler arasında yayılmaya başladığını fark ettim. Çevirmenim beni uyararak senin Amerikalı olduğunu fısıldıyorlar dedi ve tam o sırada dinleyiciler arasında bir adam ayağa kalkıp fırladı. Yüzüme bakarak ciğerlerini patlatırcasına haykırdı. Katil! Hemen ardından çok sayıda kişi ona katıldı ve hep bir ağızdan bağırdılar. Suikastçı, çocuk katili, katil! Neyse ki o anda dikkatimi adamın ne hissettiğine ve neye ihtiyacı olduğuna odaklayabilmiştim. Bu olayın nedenleriyle ilgili bazı tahminlerim vardı. Mülteci kampı yolunda kampa bir gece önce atılmış bir sürü boş göz yaşartıcı bombanın kapsüllerini görmüştüm. Her birinin üzerinde A B D'de üretilmiştir yazıyordu. Mültecilerin İsrail'e göz yaşartıcı bomba ve başka silahlar sağladığı için Amerikalılara karşı bir hayli öfke beslediklerini biliyordum. Bana katil diyen adama seslenerek şunları söyledim. Ben, devletimin kaynaklarını daha farklı bir şekilde kullanmasını istediğin için öfkeli misin? Tahminim doğru olup olmadığını bilmiyordum. Fakat burada önemli olan şey onun duygu ve ihtiyaçlarını içten bir gayretle bağlantı kurmaya çalışmamdı. O, çok doğru, öfkeliyim. Bizim göz yaşartıcı bombaya ihtiyacımız olduğunu mu sanıyorsun? Bizim kanalizasyon sistemimize ihtiyacımız var. Sizin göz yaşartıcı bombalarınıza değil, barınacak yere ihtiyacımız var. Bize ait olan bir ülkeye ihtiyacımız var. Ben, yani çok öfkelisin ve yaşam koşullarının iyileştirilmesi ve siyasi bağımsızlık kazanılması için size destek verilmesini mi istiyorsun? O, burada yirmi yedi yıl boyunca bu şartlar altında benim ve ailemin yaşadığı gibi bir hayat sürmenin ne demek olduğunu biliyor musun? Bizim neler çektiğimiz hakkında en ufak bir fikrin var mı? Ben, anlaşılıyor ki kendini çok çaresiz hissediyorsun ve söz ettiğin şartlar altında yaşamanın nasıl bir şey olduğunu benim ya da bir başkasının gerçekten anlayıp anlayamayacağını merak ediyorsun. Doğru mu anlıyorum? Gerçekten anlamak istiyor musun? Senin çocukların var mı? Okula gidiyorlar mı? Oyun parkları var mı? Benim oğlum hasta. Açıkta akan bir lağımın içinde oynuyor. Sınıfında hiç kitap yok. Sen hiç kitap olmayan bir okul gördün mü?
Ben. Çocuklarını böyle bir ortamda yetiştirmenin senin için ne kadar ıstırap verici olduğunu görüyorum. Tüm istediğin her ailenin çocukları için istediğiyle aynı. İyi bir eğitim, sağlıklı bir ortamda oynama ve büyüme fırsatı. Bunu bilmemi istiyorsun. O, evet doğru. Yani temel şeyler, insan hakları. Siz Amerikalılar öyle demiyor musunuz? Neden daha çoğunuzun buraya gelip de getirdiğiniz insanların haklarının neye benzediğine bir bakmıyorsunuz? Ben. Daha çok sayıda Amerikalıların buraya yaşanan acının büyüklüğünün farkına varmasını ve siyasi faaliyetlerimizin sonuçlarının daha derinden incelenmesini mi istiyorsun? Diyalogumuz bu şekilde devam etti. O yirmi dakika kadar çektiği acıları dile getirdi ve ben de her cümlenin ardındaki duygulara, ihtiyaçlara kulak verdim. Söylediklerini ne onayladım ne de onlara karşı çıktım. Sözlerini bir saldırı olarak değil, aksine ruhu ve derinde yatan hassasiyetlerini benimle paylaşan hazır bir insandan, bir arkadaştan gelen armağanlar olarak kabul ettim. Anlaşıldığını hissettikten sonra o da beni kampta olmamın amacını anlatırken dinleyebildi. Bana katil diyen bu adam bir saat sonra beni evine iftara davet etti.